Herkese merhaba arkadaşlar. Gezegen Günlükleri serisinin bir diğer bölümünde karşınızdayız. Bugünkü konumuz hem Salih'in yurt odasını gezmek hem de motivasyon sözlerimiz, bizi böyle motive eden sözler varsa onları sizinle paylaşmak istiyoruz. Göksu'dan başlayalım.
Merhaba, mezunum. Hedefim çapa diş. Bugün 6,5 saat çalıştım. Çünkü dershanem vardı. Çalıştığım konular atışlar, paragraf çözdüm. Çemberde açı çalıştım. Endokrin sistem ve OBEP OKEK yaptım. Motivasyon sözüm de aslında birazcık kendime acımasızca yaklaştığım için şöyle. Milletin ağız kokusunu çekeceğime, yani mecaz anlamda gerçekten ağız kokusu çekerim daha iyi.
Oo, çok iyi. Aslı?
Ben de bugün 7 saat çalıştım, 230 soru çözdüm. Isı ve sıcaklık, üslü sayılar ve üçgende açıyı çalıştım. Öyle belli bir motivasyon sözüm yok galiba. En azından şu an aklıma gelen diyeyim.
Peki Asya?
Merhaba, ben mezunum. Hedefim ODTÜ Elektrik Elektronik. Bugün 10,5 saat çalıştım. 310 soru çözdüm. Paragraf çözdüm. TYT Biyolojiden canlıların sınıflandırılması çözdüm. Türev çözdüm. Bir de TYT Fizik'ten dinamik ve iş güç enerji çalıştım. Şu an aklıma gelen aslında bir şarkı sözüydü. Yani şarkının içinde geçen bir cümleydi. Güneş ufukta görünmüyor olsa da bir gün mutlaka yükselecektir.
Güzel. Atakan?
Benim.
Ama ben bugün 6 saat 44 dakika çalıştım. Ama işte 6 derste dershane dersini saymazsak bu. Onun dışında paragraf, bitkinin yapısı, düzgün doğrusal hareket, sayı problemleri, kesir problemleri, bir de yaş problemleri, bir de normal problemleri.
Motivasyon sözün ne?
Motivasyon sözüm yok yani.
Şaşırmadım. <laughs> Sude?
Merhaba, ben bugün 12,5 saat çalıştım. 512 soru çözdüm. Yani tekrar haftam olduğu için çok bir konu söyleyemeyeceğim. TYT'de genel tüm konulara baktım biraz. Motivasyon sözüne geldiğimde yani çok bir şey yok ama bir ara odamda bir şey yazıyordu. Yani panomda asılıydı. Onu söyleyebilirim sadece.
Hı hı.
Hayatımı sadece ben değiştirebilirim. Kimse bunu benim için yapmaz.
Güzel. Buse?
Ben bugün 12 saat 41 dakika çalıştım. Türev 2 çalıştım. Problem çözdüm. Paragraf, Türkçeden fiil fiilimsi, geometriden eşlik benzerlik ve biyolojiden de hücresel solunum çalıştım.
Hı hı.
Benim motivasyon sözüm aslında yok. Beni arkadaşlarım motive ediyor.
Senin motivasyon kelimen var bence. Cerrahpaşa.
<laughs> Evet.
Bu. Değil mi?
Evet, evet.
Ekin?
Merhaba, benim ilk mezun yılım. Hedefim Gazi Tıp. Ben bugün 13 saat 15 dakika çalıştım. Paragraf, problem, limit, itme momentum, asit baz dengesi, fiiller, mıknatıs ve manyetizma.
Motivasyon sözün?
Motivasyon sözüm yok ya. Beni arkadaşlarım motive ediyor genelde.
Ben hiç motive etmiyorum yani, öyle mi? Peki.
Abi seninle neyse.
Zeynep.
Merhaba, ben bugün 7,5 saat çalıştım. 269 soru çözdüm. Paragraf, problem, türev, artan azalan ve ekstremum noktalarına çalıştım. Bir de bitkiden karışık sorular çözdüm bir sürü. Benim de öyle bir belirli motivasyon sözüm yok yani. Kendi kendime deniyorum.
Güzel. Emirhan.
Mikrofonum açık mı açık. Abi ben bugün 11 saat çalıştım. 503 soru çözdüm. Problem paragraf.
Uuu, Emirhan sen gittikçe kendini aşıyorsun. Fark ettin mi?
Hayır abi 2-3 gündür <laughs> çalışmıyordum adam akıllı. Hep 7 saat 6 saatti. Bugün böyle yaptım.
Güzel, iyi yapmışsın.
Problem paragraf, tarih, coğrafya bir de edebiyat çalıştım. O yüzden <laughs> fazla soru oldu.
Hı hı.
Bir de matematikten polinom çalıştım. Benim sözüm Nietzsche'nin bir tane sözü var. Her bir sebebi olan her nasıla katlanır diye. O yani.
Güzel. Berk.
Ben de bugün ses olayları, embriyonik olaylar, kalıtım, yay dalgaları, fonksiyonlar, çarpanlara ayırma, ikinci derece denklemler, 12 saat 409 soru. Ben de Konfüçyüs'ün sözü vardı. Unutma, bir şeyin yapılamaz olduğunu düşünerek uyursan başkasının o şeyi yaparken çıkardığı gürültüyle uyanırsın.
Uuu. Çok sağlammış. Ilgın.
Abi ben bugün 10 saat çalıştım. Yani 9 saat 50 dakika çalıştım. Alken, dikdörtgen, ağırlık merkezi, çembersel hareket ve maksimum minimum problemleri çalıştım.
Ben...
Şimdi bu... Ha?
Yok, bir şey demiyorum, sen devam et.
Ha?
Bir şey demiyorum, sen devam et.
Ben de normal motivasyon cümlem falan yok. Ben de internete yazdım <laughs> motivasyon sözleri diye baktım. Böyle ilgimi çeken bir tanesi vardı. Eğer kendinize inanmazsanız kimse sizin yerinize bunu yapmaz. Mantıklı bir şey.
<laughs> Tamam.
Buna bakayım.
Güzel.
Bunu kendime motivasyon cümlesi edindim.
Sıla.
Artık.
Merhaba, 12. sınıfım, mimarlık istiyorum. Bugün 13 saat çalıştım. 346'da soru çözdüm. Motivasyon sözü de aslında yok. Ama şöyle, ben bu sınav zamanına, yani çalışmaya başlamadan önce birçok kişiye söz verdim. İşte hani öğretmenlerim olsun, annem, ailem falan, hani bir sürü kişiye söz verdim. O yüzden panomda sadece şey yazıyor. Tek cümle yeter, Sıla söz verdin. Hani böyle motive oluyorum.
Güzel, mantıklı. Nimet.
Abi ben de bugün paragraf problem çözdüm. Bir de AYT biyolojiden bayağı bir özet çıkardım. Yani bu kadar 6 saat çalışabildim. Bayağı kötüydü bugün. Genel olarak ağrılarım falan geçmedi. Pek ilaçlar işe yaramıyor gibi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Sağ olun. Bir de şey motivasyon sözümde Atatürk'ün bir sözü var. Uzun ama okuyayım değil mi?
Oku.
Büyük olmak için kimseye iltifat etmeyeceksin. Hiç kimseyi aldatmayacaksın. Ülke için gerçek amaç neyse onu görecek ve o hedefe yürüyeceksin. Herkes senin aleyhinde bulunacaktır. Herkes seni yoldan çevirmeye çalışacaktır. Fakat sen buna karşı direneceksin. Önüne sonsuz engeller de yığacaklardır. Kendini büyük değil, küçük, zayıf, araçsız hiç sayarak kimseden yardım gelmeyeceğine inanarak bu engelleri aşacaksın. Bundan sonra da sana büyük derlerse bunu söyleyenlere güleceksin.
Güzelmiş. Bu motivasyon paragrafı gibi oldu.
Evet.
Evet, güzel. Aslı?
Merhaba, ben birkaç gündür rahatsızım, o yüzden gelemedim.
Geçmiş olsun.
Hülya, özür dilerim burada. <laughs> Teşekkür ederim. Bugün de ben az çalıştım. 6 saat çalıştım. Yani en azından 4 günün sonunda bugün çalışabildim. 100 soru çözdüm. Yani ne çalıştım? İşte kümeler çözdüm. Biraz paragraf çözdüm. Biraz problem çözdüm. Bu kadar.
Güzel.
Motivasyon sözü de yani böyle bir motivasyon sözüm yok ama babam sadece şey derdi bana hep. Olumsuz önyargılar ölümsüz önyargılardır derdi. Hani bunu düşünerek biraz böyle bahanelerden, hani nasıl desem, bahanelerden sıyrıldım. Hani kendime inanmaya başladım bu şekilde.
Süpersin. Salih?
Merhabalar. Ben yurtta olduğum için maske takıyorum. Yani hasta değilim çok şükür. Şimdi yazılılarım olduğu için bugün 9,5 saat çalıştım. Ve güzel de çalıştım. Yani matematikte 4 tane denemeden geometri sorularını temizledim. O böyle güzeldi. Ondan sonra TYT matematikte sayılar ve asal sayılardan test çözdüm. Edebiyat çalıştım. Yarın coğrafya yazılımı olduğu için bayağı yoğun AYT coğrafya çalıştım. Ondan sonra paragraf çözdüm. O şekilde şu ana kadar geldik.
Tamam, güzel. Salih, o zaman sen şimdi hazır sana gelmişken oda turunu da yap. Ben seni büyüteyim. Büyüttüm şu an seni.
Yapalım. Bir saniye.
Salih yurt oda turu yapıyor şu an.
Merhabalar. Öncelikle
Kesin baskın yiyecek.
gireyim. Bir saniye. Şuradan.
Şimdi şöyle bir çalışma masası var.
Şu an dik yaptın. Ters çevir, ters çevir.
Şöyle mi? Tamam.
Aynen, aynen.
Şurada dolaplar var.
Hı hı.
Yerde halı yok maalesef. Meb'in yatakları. <laughs> Yurt odası normalde 8 kişilik.
Hı hı.
Ama pandemi süreci olduğu için 2 kişi kalıyor şu anda. Şu geniş kesimde. Bu şekilde.
Güzel.
Ve o da arkadaşım güzel sanatlarda okuyor. Müthiş resimler çizmiş. Onları sizle paylaşabilirim.
Hmm, güzelmiş evet.
Bayağı iyi.
Kara kalem çizimler.
Hı hı. Tamam Salih, gördük. <laughs>
Bu şekilde daha fazla işte ayna var. Çevireyim.
Bir tane mi çalışma masası var orada?
Yurt odası. Aynen bir tane var abi.
Niye? 8 kişiye sadece bir kişi mi ders çalışıyor?
Normalde pandemi süreci olmadan önce etüt odaları vardı. Herkes etüt odasında çalışıyordu.
Hı hı.
O yüzden işte odalara birer tane koymuşlar. O şekilde.
Hmm,
De diğer arkadaş çalışmadığı için ben çalışıyorum.
güzel. Sen zaten orada sadece bir haftalığına varsın değil mi?
Cumartesiye kadar abi.
Yazılar için geldin.
Hı hı.
Tamam, teşekkür ederiz. Güzel de oda turun. Evet, kaybeden kim?
Hülya Nimet Aslı.
Peki.
17 saat.
Peki, kazanan kim?
Ilgın Sıla Berk.
Güzel. <laughs> Sıla gene yine her zamanki gibi sevindirik oldusunda.
34 saat 50 dakikayla.
Abi bizim kaç saat oldu ya?
Sizin mi? 31 saat 45 dakika.
Evet. Tamam.
İtirazı mı var?
Yok.
Peki, tamam.
Onların kaçtı?
Şey,
34 saat 50 dakika.
uf,
Ben çalışmadım.
güzel, güzel,
Neyse yarın.
Yok yok, şey değil, problem değil.
güzel, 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 tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada Discord sunucumuzu bayağı yeniledik. Discord'da soru çözümlerine ulaşabilirsiniz, soru sorabilirsiniz, notlara ulaşabilirsiniz. Ona bir göz atın isterseniz. Discord sunucumuz güzel oldu. Bekliyoruz hepinizi. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.